Oturarak fazla konuşamıyorum. Yani on santim direğin eni buraya deyince hepimizi mutlu ediyor. Ne yapalım, üç tane top direkten döndü. La içeri atamadın. Aynen. Şanssızlık, talihsizlik. Hakim. Hayır. Beceriksizlik, yeteneğimiz müsaade değil veyahut konsantre değildik. Gol vuruşunu yapamadık. Dolayısıyla ben oynanmasından ve mümkünse yedi günde daha da fazla oynamasından yanayım. Ya olmuyor yoksa ne yapalım? Dünyada olmayalım mı? Avrupa'da olmayalım mı yani? Ya yıllarca şikayet ettiniz lan, burada eleniyoruz. Bulgar'ı geçemeyen diye bir şey vardı. Bulgaristan'ın ötesi diye bir cümle vardı. Bize söylendi o. Evet. Ben tarihin en yetenekli milli takımıyla oynadım. İşte Mustafa, Şenol, Cemil, Alparslan, ne bileyim Yasin, Be- Beşiktaş'ta Niko, Engin böyle muhteşem bir takımla oynadım. Hiç başarılı olamadık. Çok da üzüldük.